Herkese yeni bir vlogtan merhaba. Bugün cumartesi, ocağın son haftasındayım. Cihangir ve Çukurcuma semalarında dolaşacağım bugün. Hem böyle biraz yürüdüğüm keyifli bir yolculuk olacak, hem de güzel mekanları sizinle paylaşacağım. Gezimize başlayalım. Ve Cihangir ve Çukurcuma, İstanbul'un Beyoğlu bölgesinde bulunan semtlerde gezeceğim. Benim için de detaylı ve ayrıntılı bir gezi olacak. Daha önce bu tarafı bu şekilde gezmemiştim. Cihangir kedisi. Cihangir'in kaderi Beyoğlu ve Taksim'inkine bağlı olmuş bu zamana kadar. Lüks apartman daireleri olan varlıklı kesimin yaşadığı bir semt olarak biliniyor burası. bin dokuz yüz altmışlarda Taksim ve Beyoğlu kötüleşince Cihangir de bozulmaya başlamış. Gayrimüslimlerin de olduğu üst orta sınıf burayı terk etmiş. Böylece fiyatlar, gayrimenkul fiyatları çok düşmüş burada. Ee, genel olarak semt şehir merkezinde olduğu için aileler buraları tercih etmemiş ve daha çok sanatçılar burayı tercih etmiş. Günümüzde sanatçı, oyuncu, resim, müzisyen ve yazar sakinleriyle sanatçı muhiti ya da enteller semti olarak adlandırılıyormuş burası. Şimdi burada kahvaltı yapacağım. Kahve altı diye bir yere geldim. Puanları çok yüksek gö- görünüyordu. Ben de o yüzden burayı merak ettim. Bugün burada kahvaltı edeceğim. Gezime yeni başladım. Şimdi biraz içerisini çekeyim sizin için. Şöyle dışarıda masaları var. İçeride oturabileceğiniz bir yer var. Ve bir de arka bahçesi var buranın. Mutfağı açık. Şöyle mutfaktan geçip arka bahçeye çıkabiliyorsunuz. Teşekkür ederim. Beğendim. Bence lezzetliydi. Yumurtası falan da çok güzeldi. Buraya gelinir bu arada. Arka bahçesini de çok beğendim. Ee, bence fiyatı uygun. üç yüz otuz liraya böyle bir tabak söylüyorsunuz. Ve doyuyorsunuz. Yanına bir yumurta söyleyince böyle hani iki kişi bir beş yüz liraya falan geliyorsunuz aslında. Günümüzde artık bunlar uygun fiyatlar. Bence Anadolu yakasına göre burası daha uygun. İlginç bir şekilde. Hesabımız da bu şekilde.
Kahve altıdan çıktım. Karşıma Orhan Kemal Müzesi geldi. Müzenin açılışını da söyleyeyim size. dokuz buçukla on yedi kırk beş arasında ve öğrenci yirmi lira, tam kırk lira bir ücreti var. Biliyorsunuz Orhan Kemal yazar, Türk roman ve oyun yazarı. Belki de romanlarından biliyorsunuzdur. Hanımın Çiftliği, Eskici ve Oğulları ve Murtaza gibi romanları yazmış kendisi. Şimdi gireceğim yer iki bin yılında açılmış. Orhan Kemal'in anılarını yaşatmak amacıyla aslında burası açılmış. Hep beraber geziyoruz. Burası acaba hangi günler kapalı? Kapalı Pazar. Pazar mı kapalı? Evet. Tamam, çok teşekkür ederim. Burası Firuzağa Camii. Tam böyle geldiğim yerin merkezinde. Şimdi Masumiyet Müzesi'ne doğru gidiyorum. Aşağı doğru Çukurcuma'ya doğru gidiyorum. Masumiyet Müzesi'ne doğru. Ee, Orhan Pamuk'un aynı isimdeki romanından kurmaca bir evren. Ben okudum Masumiyet Müzesi'ni. Gerçekten çok güzel bir kitap. Eğer okumadıysanız okuyun. Böyle buruk bir aşk romanı. Bu romanın içinde geçen yer bir müze yapılmış. Yani ben gerçekten okuduktan sonra çok gelmek istedim. Hatta kitabın arkasında bir bilet var girişte. İçeri girer miyim bilmiyorum. Hava çok güzeldi, çok güneşliydi. Ama şu anda buz gibi oldu. Biliyorsunuz her vlogumda böyle bir şansım var. Burası Çukurcuma. Masumiyet Müzesi'ne gitmek için buradan devam ediyorum. Yine geri döneceğim ve bu sokağı sizin için çekiyor olacağım ama şimdiden biraz göstereyim. Şu balkonun sevimliliği. Size bahsettiğim yere geldik. Orhan Pamuk'un kitabının geçtiği yer. Tam yüz elli, indirimli yetmiş beş. Ziyaret günleri de salı, pazar arası on ile on sekiz. Şu an o kadar anlattım ama buraya bugün girmeyeceğim. Sizin için yan tarafa bir fotoğraf koyuyorum. İçinin nasıl olduğunu görürsünüz. Ama dediğim gibi mutlaka zamanınız varsa buraya gelin, kitabı okuyup gelin. O zaman daha büyük anlam kazanacaksınız sizin için.
Hamama gelmek isteyenler Çukurcuma Hamamı'na gelebilir. bin sekiz yüz otuz birden beri burada bir hamam var. Çukurcuma Hamamı'nın içine girip sizin için bilgi aldım. Erkekler ve kadınlar beraber kullanabiliyormuş bu hamamı. Geleneksel Türk hamamına altmış euroya girebiliyormuşsunuz. Böyle bir fiyat listesi var. Cihangir ve Çukurcuma'nın en ünlü sokaklarından bir tanesindeyiz şu anda. Hem zenginlerin hem de zenginlerinin çalışanlarının yaşadığı bir yermiş burası. Arkamda gördüğünüz Zenoviç Apartmanı mimarisiyle dikkat çeken tarihi bir bina. Levantenlerin oturduğu bir binaymış burası. Rengi ve mimarisi oldukça ilgi görüyormuş. Hala aynı yerinde durmaya devam ediyor. Bence güzel korunmuş. Şöyle Çukurcuma tarafında buraya hamamdan aşağıya doğru yürüdüğümde ulaşabildim. Size biraz daha ayrıntılı göstereceğim şimdi. Hemen karşınızda Asri Turşucusu. Burası Adile Naşit ve Münir Özkul'un Neşeli Günler filminin çekildiği yer. Hatta en iyi turşu limonlu olur, yok sirkeli olur diye bir tartışma yaşıyorlar. Ben daha yeni izlemiştim. Eğer izleyen varsa o sahneyi bilir. Bayağı komik bir sahne. O tartışmanın çekildiği turşu dükkanı burası. Ve İstanbul'daki en iyi on turşucudan biri seçilmiş. bin dokuz yüz on üçten beri burada. Mis gibi kokuyor bu arada. Çok iyi. Turşucunun içindeyim. Turşu suyu istiyorum dedim. Böyle bir seçenek sundular bana. Sadece turşu suyu mu olsun yoksa içinde bunlar olsun mu dediler. Ben de turşulu olanı seçtim. Şimdi bunun tadına bakacağım. Hmm. Burada hazırlanıyor. Bir bardağı kırk lira. kırk T L'ye içebiliyorsunuz. Kahve içmeye bir yere geldim. Norre Coffee Bakery diye ama içeride yer var mı ondan emin değilim. Puanı gayet yüksekti buranın. Cihangir, Çukurcuma, Beyoğlu vlogumuzun sonuna geldik. kırk dokuz Çukurcuma diye bir yer var arkamda. Burası bir İtalyan restoranı. Pizza yiyeceğim burada. Burayı da vlogumu kapatmış olayım. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Pizzaların fiyatları böyle. Bence uygun. Afiyet olsun.